Bir saniye.
Ne oldu?
Kardeş arabaya bin. Arabaya bin.
Ne oldu?
Şirin Hanım.
Ne oldu?
Zeliş'i al, siz de eve gidin.
Bir şey mi oldu?
Ya dediğimi yap.
Tamam.
Çıkın çabuk çıkın. Takip altındasınız.
Ne?
Gelin çabuk. Çabuk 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 çabuk. İsmin ne kardeş?
Sadık.
Sür Sadık kardeş hadi. Hızlan geliyorlar.
Ya polisi arayalım, bir şey yapalım.
Bacım bassana şu gaza. Bas.
Daha ne kadar basayım?
Biraz daha bas, sonuna kadar bas.
Sadık abi dikkat et. Sadık abi dikkat et, çarpacağız.
İnşallah başımıza bir iş gelmez.
Gaza basarsan gelmeyecek.
Çok hızlı gidiyoruz.
Sıkı tutunun. Bekle. Bekle. Bayan sıkı tutun.
Ne?
Bekle. Bekle. Şimdi. Tamam geçti. Sakin.
Takla atıyorduk az kalsın.
Atmayız. İyi misiniz? Tamam dayı sen de rahatla ya. Geçirdim pençelerini şeye, direksiyona rahatla, tamam geçti.
Tabii canım, biz de kapı duvar kırıyoruz her gece. Ay nerede? Ay vallahi aylardır tık yok.
Sadık kardeş, bana bir taksi çağır da gideyim ben.
Biraz bekleyebilir misiniz?
Yok evde kızım bekler şimdi.
Birkaç dakika sadece lütfen.
Kuruduk kaldık burada vallahi. Allah Allah. Hayatım ben seni birazdan arayayım mı? Görüşürüz.
Baba!
Mahur neredesin sen? Bir de kaçıp gitmeye mi başladın?
Özür dilerim ben.
Kabul etmiyorum özrünü. Sadık sende hiçbir kafa yok. Daha dün saldırıya uğramadım bu çocuk.
Aziz Bey aslında ben...
Ne Aziz Bey?
Baba Sadık abinin bir suçu yok. Ben ona yalan söyledim dışarı çıkabilmek için.
Aferin kızım. İyi halt ettin. Çok iyi halt ettin.
İyi günler. Siz Mahur'un arkadaşı mısınız? Bana hiç söz etmemişti bu kadar yakışıklı bir arkadaşı olduğundan.
Arkadaş değiliz.
Siz yoksa Mahur'u kurtaran adam mısınız? Ay, dünden beri evde sizden bahsediliyor. Adeta kahraman oldunuz.
İyi.
Firuzan, Mahur'un annesiyim. Üvey annesi tabii.
Celal.
Çok memnun oldum. Neyse, iyi günler. Kızımın hayatını kurtardığınız için tekrar teşekkür ederim.
Tehlikeli biri değildir. Ondan korkmana gerek yok. Gerçi bütün kadınlar tehlikelidir. Belki de korkmalısın, bilmiyorum. Biraz ihtiraslıdır sadece. Dekoltesinden anlamışsındır.
Ne diyorsun kardeş sen?
Bazen bana da oluyor. Hani karşında dekoltesi olan bir kadın olunca bakmamak çok zor oluyor. Baksan o da olmuyor. Bazısı da böyle rahatsız olmuş gibi kapatır hemen eliyle. <laughs> Madem kapatacaksın niye giydin? Değil mi?
Aziz Bey gelirken yolda takip edildik.
Anlamadım.
Yine o adamlar mı?
Evet o adamlar. Ama Allah'tan Celal Bey yanımızdaydı da.
Burada mı? E çağırın gelsin, bekletmeyin kapıda. Ayıp şey ya.
Dünyanın en büyük gerilimi bu bence. Dekolte gerilim. Bir şey içer misin?
La havle ve la kuvvete.
Ondan bizde yok sanırım.
Celal Bey, Aziz Bey sizi bekliyor. Buyurun.
Memnun oldum. Celal Bey. Ne hoş sohbet bir adam. Hı.
Hoş geldin evlat. Aziz ben, Mahur'un babasıyım. Bu da İlhan, küçük oğlum. Geç, otur.
Ben kalmayayım. Evde kızım bekler.
Bir badire daha atlatmışsınız. Kimdir bu adamlar, necidir biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Kardeşimin hayatını kurtardın. Sana borçlandık.
Borcunuz falan yok.
Bir süredir haber alınamayan Cumhuriyet Savcısı Ali Güven Özyılmaz yaklaşık bir saat önce
Tasalanmayın.
Yine de senin için yapabileceğimiz bir şey olursa...
Belgrad Ormanı'nda ölü bulundu.
Yok. Ben kaçayım öyleyse. Bana müsaade.
Bu o adam. Fabrikada öldürülen adam.
Savcı Ali Güven Özyılmaz konser alanı saldırısı ile ilgili yeni delillere ulaşmış ve soruşturmayı derinleştirmişti. Cinayetin dava ile ilgisi olup olmadığı konusunda yetkililer henüz kesin bir açıklama yapmış değil. Polis saldırının kim ya da kimler tarafından düzenlendiğini araştırıyor. Bir süredir haber alınamayan Cumhuriyet Savcısı Ali Güven Özyılmaz ve
Adam savcı mıymış yani?
Allah kahretsin.
Belgrad Ormanı'nda ölü bulundu.
Baba ne yapalım? Arayalım mı adamları?
Yerinizde olsam bulaşmazdım. Adamlar savcıyı öldürmüşler arkada iz bırakmadan.
Ben gördüm ama. Ben gördüm, fotoğraflarını çektim.
İyi halt ettin kızım, çok iyi halt ettin. Şimdi adamlar senin peşinde. Daha demin öldürmeye çalıştılar.
Yalnız öldürmeye çalışmadılar. Takip ettiklerini bilin istediler.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum çünkü öldürmek isteseler şu an ölmüş olurduk. Adam öldürmek öyle zor iş değil.
Sağ ol ya, içimizi rahatlattın.
Ben hakikati söylüyorum.
Ne yapacağız peki? Ne yapacağız? Böyle hayatımızın sonuna kadar evde mi saklanacağız?
Yani ben söyleyeceğimi söyledim. E bir hal çaresi bulunur. Sonuçta devlet var, polis var. Burası Muz Cumhuriyeti değil, değil mi? Hadi bana müsaade.
Celal Bey,
Evet.
gel iki dakika konuşalım seninle. Gel. Lütfen otur. Celal Bey, vaziyet ortada. Mahur benim her şeyim. Seninle ilgili biraz bir şeyler öğrendim. Askermişsin. Bu koruma işlerinden anlıyor musun?
Artık yapmıyorum. Rahatsızlığı olan bir kızım var, onunla ilgileniyorum.
Geçmiş olsun. Peki bana birilerini bulabilir misin kızımı koruması için?
Önerebileceğim bütün arkadaşlarım şehit oldular. Özel şirketler var, onları arayın derim.
Yok. Onlara güvenemem. Nasıl güveneyim? Bu adamların eli kolu çok uzun.
Haklısınız. Ben de olsam ben de güvenmezdim.
Yardımcı olamam diyorsun yani.
Maalesef, kusura bakmayın.
Anladım. Yine de senin için yapabileceğim bir şey olursa...
Yok. Sağ olun. Hadi eyvallah.
Maraşlı. Böyle diyorlar değil mi sana? Benim ilk eşim rahmetli. O da Kahramanmaraşlıydı. Ben çok severim orayı. Merttir insanı. Heh.
Nedir bu?
Kızın hastaymış. Belki bir yardım olur.
İyilik yap denize at demişler Aziz Bey. Balık bilmezse Halik bilir. Hadi eyvallah. Tarih on bir Ocak. Saat gece iki. Dün bir kızla tanıştım. Adı Mahur. Kız fabrikada fotoğraf çekerken başını belaya koydu. Ben şaşkını ararken tesadüfen oradaydım. Kız bir cinayet görmüş. Adamlar peşine düşmüşler. Öldürülen bir savcı. Tesadüf, Zeliş'in yaralandığı olayı soruşturan savcıymış. Belli ki adamlar Mahur'un peşini bırakmayacak. Mahur. Çok güzel bir isim.
Bugün biraz yorgunum.
Dördüncü küre başladık. Doktorlar umutlu konuşuyor. Atlatabileceğimi söylüyorlar. Ama ben inanmadım tabii. Hastanın moralini yüksek tutalım oyunları bunlar.
Sen de ne yersin ya bu oyunları anne.
Yemedim tabii. Sen şimdi New York'tasın. Orada saat kaç? Hmm, dur bakayım. Sabah sekiz falan sanırım. Senin için epey kayıt yaptım. Baban ben ölünce verecek sana onları. Çok kızıyor bana. Neden Mahur'a söylemiyorsun diyor. Ama gelsen ne yapacaksın ki? Üzülmekten başka bir şeye yaramaz. Ben dönülmez yola girince haber verecek sana.
Ama maalesef seni bu konuda asla affedemeyeceğim anneciğim.
Biliyorum, biliyorum beni asla affetmeyeceksin. Ama o okula girmek için o kadar çok çalıştın ki ben buna engel olmak istemedim.
Mahur. Yine mi kayıt? Mahur arıyor.
Sen arıyorsun. <clears throat> Mahur, kızım erkencisin.
Okula gitmem lazım. Bir hocayla randevum var.
Ee, havalar nasıl?
Her şey yolunda. Senin sesin biraz yorgun geliyor sanki.
Aa, e, e, yok, soğuk algınlığı sanırım. Ne bileyim, bir keyifsiz kalktım ben bu sabah.
Hayatımda gördüğüm en iyi yalancısın anne.
Anlat bakalım. Biriyle tanışmadın mı hala?
Aman anne.
Aman anne falan deme. Aman deme. Bak işkolik olup çıkacaksın diye aklım çıkıyor. Mahur. Kızım. Hayatını yaşa. Bak biz bugün varız. E, yarın yok.
O nereden çıktı şimdi anne? Böyle şeyler söylemeni istemiyorum. Bak zaten çok uzaktayım. Burnumda tutuyorsunuz. Babam nasıl?
Ah iyi, iyi hep bildiğin gibi. İş güç işte. Başka bir şey yok.
İyi tamam. Ben ararım sonra yine. Herkese selam söyle.
Söylerim. Seni seviyorum.
Ben de seni. Ben de seni seviyorum anneciğim.